Hoş geldiniz. Cesurlar Hareketi'nin cesur gençliği, değerli misafirlerimiz, bugünkü İYİ Parti toyu aynı zamanda e, ben yirmi yedi Ekim iki bin on sekiz tarihinde bütün e, aslında Ocak iki bin on sekiz Ocak on beş itibariyle kurucu başkanımız Selahattin Aydın Başkan'la birlikte çıktığımız bu yolda ellerini tuttuğumuz insanlar o gün kaçmışlardı. O gün yoklardı yanımızda. Kar tanelerinden çığa döndük. Bugün bu hazırını, bu kalabalığı görmekten onur ve gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. iki bin on sekiz on beş Ocak itibariyle beraber aldığımız bayrağın yirmi yedi Ekim iki bin on sekiz tarihi itibariyle de atanmış ilçe başkanı olarak göreve devam ettim. iki bin yirmi bir Mart itibariyle de e, yapılan ilçe ikinci olan kongremizde de ilçe başkanı olarak yaklaşık üç yıldır göreve devam etmekteyim. Artık kırk sekiz ayı doldurduk. kırk dokuzuncu ayla beraber ellinci ayda da inşallah bundan sonraki ilçe başkanına bu kutsal görevi devretmek üzere ben görevime bırakıyorum ilçe başkanlığı görevini. Ama sizlerin aranızda olmaktan, sizlerle görev yapmaktan, sizlerle birlikte olmaktan bugüne kadar onur ve gurur duydum. Çünkü bizler Cesurlar Hareketi'nin cesur neferleriyiz. Önümüze çıkan hiçbir zorluktan yılmadık. Önümüze konan taşların üzerinden atlayarak bugüne kadar geldik çok şükür. Artık dün kime oy vereceğiz dediğimiz günlerden bugün ülkenin umudu olan İYİ Parti'nin neferleriyiz. Çok şükür. Kar tanelerinden çığa dönüştük hep birlikte. Hepimizin damla damla emekleri var. Bu gölü, bu deryayı hep birlikte oluşturuyoruz. Hep birbirimizin emekleriyle birlikte. İnşallah bundan sonraki bayrağı alacak arkadaşımız da benim de bayrak aldığım gündeki, Selahattin Başkanım'dan aldığım gündeki yüz elli iki üyemiz bugün yaklaşık binin üzerine geçmiş durumda. Ayrılanlarımızla birlikte. Gürsu gibi bir yerde elbette elimizden geldiğince bu mücadeleyi verdik bütün arkadaşlarımızla birlikte. Bundan sonraki ilçe başkanımız ve ekibiyle birlikte ben inanıyorum ki daha iyi günlere, daha artarak çoğalmaya vesile olacaktır.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Sayın İlçe Başkanımın yapmış olduğu Yalçın Yeşilyurt ve Orhan Sevinç Hocam'la ilgili e, aday açıklamasını İYİ Parti adına çok sevindim. Onu belirtmek isterim. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın İlçe Başkanım, kurucu ilçe başkanım, değerli geçmiş dönem yönetim kurulu üyeleri, yönetim kurulu üyelerim, İYİ Parti'nin delegeleri, komşularım, canlarım, İYİ Parti'ye gönül veren insanlar, bana gönül veren insanlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. bir Aralık Perşembe günü yapılacak üçüncü olağan genel kurulda Gürsu İlçe Başkanlığı'na adaylığımı burada deklare etmek için e, davet ettim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birçok e, dostum, arkadaşım tanır ama Ersal Kaya kim diye sorduğumda bin dokuz yüz altmış bir Şavşat, Artvin Şavşat Çamlıca köyünde doğmuş. Eğitim öğretimini kendi köyünde, Şavşat ilçesinde, Iğdır'da, Cilavuz'da, hocalarım bilir, e, Susuz ilçesine Cilavuz denilen Cilavuz'da, Konya Ereğli'de orta öğretimi, liseyi, ilkokulu tamamlayarak Erzurum Atatürk Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde bin dokuz yüz seksen iki tarihinde mezun olmuş bir arkadaşımızım. seksen on için Kıbrıs Cumhuriyeti diyorum. Orada askerlik görevimi yaptım ve şükürler olsun Türk askerinin cesaretini, iş becerililiğini orada bir hizmet e, madalyasıyla sonuçlandırdım. bin dokuz yüz seksen altıda bir inşaat firmasında burada muhasebeci olarak başladım. Sonra muhasebe müdürü oldum. Sonra aynı firmada yönetim kurulu üyeliği yaptım ve aynı firmadan da iki bin dört yılında emekli oldum. iki bin dört yılında emekli olduktan sonra mali müşavirliğe başladım ve şu anda devam etmekteyim. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren Maksut abim bilir, İnşaat Mühendisleri Odası'nda Harka'da sürekli destek veren, e, veri analizleri yapan, raporlar hazırlayan biri olarak bugüne kadar, bu dönem değil de bundan önceki döneme kadar hep arkada seçim kozmik odası mı diyorlar, ne diyorlarsa işte orada bulundum. Mimarlar Odası'nda bulundum. Şehir Plancıları Odası'nda bulundum. Mali Müşavirler Odası'nda meslekte birlik olarak Meslekte Birlik Derneği'ni kurarak ve <coughs> yönetim kurulu adaylığı ve meclis üyesi adaylığı olarak orada da bulundum. Yine Bursa Kent Konseyi'nde çalışma grubunda, orada da çalışma grubunda bir dönem üyelik yaptım, katkıda bulundum. Maksut Bey'in Anavatan Partisi'ndeki üç dönem adaylığıyla fiili olarak geceli gündüzlü eşimle beraber yer aldım. Destek verdim. Çalışma yaptım. Siyasi tecrübelerimi orada artırdım. Örgütçülüğü orada artırdım. Milliyetçi Hareket Partisi'nde yine Maksut Bey'in adaylığı sırasında eşimi kadın kollarında görev alarak çalışmasına teveccüh gösterdikleri için yine seçmenlerin yer alanlarda kurucu üye ve Selahattin Başkanımla beraber kurucu yönetim kurulu üyesi olarak görev aldılar. Bizler de iki bin on dokuzda meclis üyesi adaylığıyla taçlandırdık ve GÜRSU'nun emrinde görev yapmaya başladık. Evet, Ersal Kaya bu. Evet, Ersal Kaya bu. Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, GÜRSU'nun çok problemi var. Çok problemi. İmar, imar problemi var. Kaçak evi problemi var. Tarım problemi var.
Divandan bacası. Buradan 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 divan.
Sağlık problemi var. Sulama problemleri var. Yeni yerleşimlerin açılması ile ilgili problemler var. Bunları maalesef tarım arazilerini yok etmeye çalışarak çalışarak gidermeye çalışıyorlar. Bildikleri bir tek o. Yapılan kaçak yapılara, ağlara yer, fakirlere, gariplere yol vererek e, hizmet ediyorlar. Dolayısıyla buradaki bu çarpıklıklara dur demek için, İYİ Parti'yi GÜRSU'da iktidar yapmak için, genelde İYİ Parti'nin iktidarını görebilmek için ben bu hizmete talibim. Yönetim kurullarını sonradan seçim sırasında açıklayacağım. Hepinize katılımlarına çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.